Yani AK Parti tabii 1990'ların siyasetinin krizini gören, bir yönüyle Refah Partisi'nin yapamadıklarını gören, öbür yönüyle de bütün diğer siyasal partilerin nerelerde çöktüğünü iyi gören bir sağlıklı değerlendirmeden sonra kuruldu. Ve biliyorsunuz işte Tayyip Erdoğan'ın liderliği de bu şeyi taşımakta çok önemliydi. AK Parti'nin bu üzerine oturduğu toplumsal hareketlilik, hocamın az önce bahsetmiş olduğu yani yeni orta sınıflar, yeni elitler, yeni kentler üzerinden bu hareketlilik ve bunun yönetilmesi söz konusu.
Yeni kentliler,
Şöyle bir şey söyleyebiliriz. Yani Türkiye'de biliyorsunuz klasik olarak bir kırsaldan kente göç şeyi vardır, olgusu vardır. Bu Demokrat Parti'nin de üzerine bindiği, tabiri caizse bir sörf gibi üzerine bindiği bir dalgaydı. Adalet Partisi'nin, daha sonra Anavatan Partisi'nin ve en sonunda AK Parti'nin üzerine bindiği bir dalgadır.
Anavatan Partisi.
Ama tabii bu dalga artık yavaşlayan bir dalgadır. Bir de bunun belki bir devamı gibi görülebilecek olan kentlerin varoşlarından merkezlerine doğru bir taşınma meselesi var. Şimdi bu iki dalgayı da AK Parti başarıyla yönetmektedir ve bu kalkınma, refah, bunun paylaşımı, temsil, bütün bunların talepler olarak yönetilmesi meselesi AK Parti kendisi üzerinden bunu yapmaktadır. Bir tarafıyla böyle, öbür tarafıyla da Türkiye'deki sivil siyasetin öne çıkması, vesayetlerin geri itilmesi noktasında yine AK Parti bir başarı ortaya koymuştur. Şimdi 2013'teki bu gezi olaylarına kadar bu meselenin bir siyaset, yani parti siyaseti mücadelesiyle AK Parti'nin yenilemeyeceği ortaya çıkmıştır. Niye? Çünkü gerek dünyayla etkileşim ve entegrasyon, gerek Avrupa Birliği sürecini devam ettirmek, gerek ekonomik kalkınma bağlamında bütün diğer partilerden daha değişime açık, daha dinamik olduğunu gösterdi. Ve muhalefet partileri de kendilerini yenileyerek bir alternatif haline gelemediler. Bu defa bunu bir acaba toplumsal hareketlilikle, bir sokak siyasetiyle aşabilir miyiz'e geldi iş. 17 Aralık'la acaba devlet içerisinde organize olmuş bir yapı marifetiyle yolsuzluk üzerinden bunu yapabilir miyiz'e geldi. Yani AK Parti çok fazla uzun süre iktidarda kaldı diye görülüyor. Yani Türkiye'de tek başına bir iktidarın 12-13 sene iktidarda kalması, bir 10 sene daha iktidarda kalacakmış gibi bir siyaset yürütüyor olması katlanılabilir bir şey değildir. Niye? Bu kadar uzun süre iktidarda kalırsanız kendi renginizi iktidara vurursunuz. Bunun sivil siyaset olması, ne tür bir renk olduğu önemli değil aslında. Bunun bir sivil siyaset olmasıdır. Tabii AK Parti gibi İslami hassasiyetlere sahip insanlar olursa bu bir İslami renkler de olur bunun içerisinde. Bu rahatsızlık Sadece iç siyasetteki yerleşik olarak kendisini gören elitte, statükocu elitte değil, bunların batıdaki yandaşlarında da var, bağlantılarında da var. Yani Türkiye çünkü sadece ekonomik kalkınmasıyla batılı finans merkezlerinin de işine yarayacak bir yolda yürümedi. Bir süre sonra Türkiye bu bölgesel iddiası olan, dış politikada ben de varım diyen ve uluslararası düzeni eleştiren bir yere gelmeye başladı. Bunun karşısında o zaman ortaya ne çıktı? İçte AK Parti'den rahatsız olan ama onu deviremeyen grupların, en son buna da Gülen Hareketi de katıldı. Muhalefetiyle dışarıda Türkiye'nin bir takım iddialarından rahatsız olan ve Batı'yı eleştirmesinden rahatsız olan grupların söylemleri birleşti. Ve bu otoriterleşme, Türkiye nereye gidiyor, Türkiye'de durmadan basın şöyle, basına böyle müdahale var şekline dönüştü. Halbuki hani çok basit bir yolla bakacak olsak, Amerika'da mesela hani Obama'yı eleştiren gazeteleri sıralayalım. Eleştiren diyorum, böyle suçlayan, söven demiyorum. Bir de Türkiye'deki işte Erdoğan'la Davutoğlu'nu eleştirenleri yan yana bir koyalım bakalım ne çıkacak ortaya. Yani hani bu kadar basın özgürlüğünün olmadığı söylenen bir ülkede bu kadar rahatlıkla her şeyin sövüldüğü, sayıldığı, sosyal medyayı falan hiç saymıyorum, bir ortamı bir karşılaştırın bakalım. Yani neymiş hani özgürlük, nerede varmış, nerede yokmuş meselesi. Ha, mesele şuraya gelirse Türkiye demokrasisini konsolide edebilmiş midir henüz? Doğru, edememiştir. Yani 17 Aralık 25 Aralık'ın olabildiği bir ülkede demokrasi konsolide olabilmiş midir? Tabii ki olmamıştır. Onu bırakın, önce devletin kurumlarında zafiyetler ortaya çıkmıştır. Ama bunun ne olduğunu daha iyi anlamak gerekiyor. Bu Türkiye'deki siyasetin dönüşümü, devletin derin şeklindeki bir devletin, vesayet altındaki bir devletin normal demokratik devlete dönüşüm sürecidir. Ve bu sürecin o kadar da sıkıntısız geçmediği ortada. Sıkıntıları, ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kaldığı ortada. Üstüne bir de bir çözüm süreciyle beraber yürütülmesi gerekiyor. Türkiye'nin hala sadece beklemede olan ama bitmemiş olan bir terör sorunuyla beraber bu devam ediyor. Ve uluslararası düzlemi ve Türkiye'nin etrafındaki bölgesel türbülansı da işin içerisine katın. Şimdi böyle bir denklemde siyaset yapmak kolay bir olay değil. Burada iktidarda kalmak kolay bir olay değil. Sorunlarla yüzleşmek kolay bir olay değil. Tabii bütün bunları söyledikten sonra AK Parti'nin sorunları yok mu? Var. Onları da yani bir sürü sorun sayabiliriz.